Maşallah maşallah, Allah nazardan saklasın, ne kadar güzel. Kara sular
Yorulmuşlar değil mi?
Yağmurlarla toprak suya doğru gidiyorlar ama. Bursa tabii bizim Türkiye'nin her tarafından, yurt dışından insanların gelip yaşadığı bir yer. Tabii dernekler kuruyoruz. Her bölge, her köy, her ilçe kendi derneğini kuruyor. Derneklerin bence böyle yerlerde hemşerilerin bir araya gelmesine vesile olması görevi var. Tabii üzüntünün, sevincinin paylaşacağı yer, birbirimize sahip çıkacağımız yerler. Ama bunun ötesinde bir ayrım gibi durum söz konusu değil. Sonuçta kim nereden geliyorsa gelsin Bursa'da yaşıyor. Bir hemşerilik bilinci oluşuyor. Sonuçta Bursa'da yaşıyoruz. Karnımız burada doyuyor. Bursa'yı seviyoruz. Bursa'da yaşadığımız yerlerin, Bursa şehrinin daha iyi olması için çalışıyoruz. Tabii bizler burada daha iyi şartlarda yaşıyorsak, kazanıyorsak, tabii ki dönüp arkamıza da bakarak memleketimize gideceğiz. Ama köylere doğru ufak bir arayışın olduğunu görüyoruz. Kırsala doğru bir arayışın olduğunu görüyoruz. İşte İstanbul nüfusunun her yıl artan nüfusun azaldığını duyuyoruz. İnşallah daha da azalır. Tabii pandemiyle birlikte bir deprem yaşadı ülke. Bu depremle de yani hiçbir dünya ülkesi böyle Türkiye gibi bu işin çok rahat altından kalkamazdı. Yani devlet olarak bu süreci çok iyi yönettik. Cumhurbaşkanımız, hükümetimiz, tüm devlet yetkilileri, ondan sonra belediyeler, sivil toplum kuruluşları, vatandaşlar sahip çıktılar. Ve depremin yıl dönümünde kalıcı konutlara millet başladı geçmeye. O yüzden düzgün bir yönetim, istikrarlı bir yönetim. Yani biz şunu diyoruz. Yani biz AK Parti belediye olarak hizmet var, bir hizmet karşı destek alıyoruz biz şeyden. Yani algı yok. Biz, bu sizin vermiş olduğunuz, bizlerin vermiş olduğu vergiler yine millete dönecek. Yani çarçur edilmeyecek. Akıllı bir yönetimde her şey yapılacak. Bizim Osmangazi'de çalışmalarımız 136 mahallemiz var.
900 bin nüfusumuz var. Biz tabii nereye gücümüz yetiyorsa oraya bir şey yapmaya, hizmet götürmeye gayret gösteriyoruz. Ve her tarafa da bir şey götürüyoruz elhamdülillah. Yani biz bir mahalleye giderken notlar alırız. Notlar öyle bir iki not değil, ciddi sayfalar dolusu yapılan hizmetler çıkar.
Evet, başkan çıktı. Ulan benden fazla resme çıktınız bugün be çocuk.
Tabii ne olup olmayacak oturup hesap yapılacak ona göre. Mahalle işlerinde gençlerimizin, çocuklarımızın bir araya gelmesine vesile oluyor. Şimdi tabii şehirlerimiz büyüdü, nüfus artıyor. Yani mahallelerimiz bizim şöyle 300-500 bin kişilik mahalle değil. 40 bin kişilik mahalle burası. 40 bin kişinin altında birçok ilçe var birçok yerlerde. Dolayısıyla mahalle işlerindeki kulüplerimiz gençlerimizin bir araya gelmesine vesile oluyor. Camilerimiz aynı şekilde. Burada mahalleli kültürü oluşuyor. Çocuklarımıza sahip çıkılıyor. Ki bugünün dünyasında bu yoğun şehirleşme kalabalıklarla birlikte çocuklarımızı kötü yollardan da kurtarmış oluyor. Dolayısıyla bizler de o yüzden belediye olarak kulüplerimize destek oluyoruz. Onların gerek saha tahsisi, gerekse malzeme desteği, gerekse onların ulaşım desteği, imkanlar ölçüsünde destek oluyoruz. O açıdan önem arz ediyor. Bunları desteklememiz gerekiyor ve mahallenin de sahip çıkması gerekiyor. Bizler eğitim noktasında da okullarımızla birlikte oluyoruz.
Oradan parka gireceğiz.
Dolayısıyla bir bütün olarak buluşma noktalarımız, buradaki mutluluğu, sevinci, üzüntüyü paylaşma noktalarımız işte cami, spor kulübü, okul bunlar oluyor.
Parkın içinden arkadan içeri gireceğiz. Parkta topla gelin.
Eğer buralarda biz bir araya gelemiyorsak sıkıntımız artar. O yüzden önemsiyoruz bunları. Yani kulüpler olsun, okullarımız olsun bize destek verdiği yerler. Bunları sürdüreceğiz inşallah. Hizmetlerimiz çok. Yani saymaya kalktığımız zaman bunları saymak için özel şey gerekiyor. Dolayısıyla el birliği içerisinde birbirimize kenetlendiğimiz zaman tüm sorunları Allah'ın izniyle çözeceğiz inşallah. Tabii şimdi seçim süreci. Seçim sürecinde herkes gelir gezer şey yapar. Anlatır dertlerini kendine göre. Biz hep şunu söyleriz. Yani biz Osmangazi Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi ve AK Parti hizmetlerle ayakta duruyoruz. Yani hizmet yapıyoruz. Bunun karşılığını tabii ki vatandaş destek veriyor bize. Biz de gücümüzün yettiği nispette bütçe imkanları çerçevesinde her tarafa hizmet götürmeye uğraşıyoruz. Çok şükür yani bütçemize sahip çıkıyoruz. İsrafımız yok. O yüzden planlı bir şekilde ama emin adımlarla giderek bu hizmetleri sürdürüyoruz.
Başkan buradayız.
Çocuklar, çocuklar. Tamam çocuklar, tamam.